Alay ediyorsun değil mi? Alay ediyorsun değil mi içinden? Gülüyorsun bana değil mi? Bakma bana öyle. Bakma bana öyle. Bakmayacaksın. Duydun mu beni? Nedim bana öyle bakmayacaksın. Bana böyle bakmayacaksın, bakmayacaksın. Ben de sana bakmayacağım, sana bakmayacağım. Bakmayacağım, bakmayacağım. Bakmayacağım. Gülüyorsun içinden içinden değil mi? Hani benimle evlenmezdim diyorsun, değil mi? Bana böyle bakma ama. Bana bakma. Duvara karşı yap. Duvara karşı. Bak. Buraya da bak. Buraya da bak. Bak. Bakmayacaksın bana. Bana bakma. Buraya bak. Duvarlara bak. Nedim bana bakma.
Agah'ın karşısında harika bir performanstı. Tebrik ederim. Uf, gelinliğin cılkı çıktı. Bunlarla daha rahat edersin. Seninle sıkı bir alışverişe çıkacağız. Sadece bugünlük Damla'dan giyiniyorsun. Ah. Bir de şunlar var tabii. Bunlar da ilk gece için.
Ben burada Nedim'le aynı yerde kalmam. Nedim'le aynı yatakta yatmam ben. Ya bana adam gibi bir oda açarsın ya da ben müştemilata giderim. Bir yalan uydururum, bir mazeret bulurum. Agah Bey'i de kendi halimde şüphelendirmem. İçim almadı derim. Annemin gönlünü almaya geldim derim. Nedim iyileşene kadar derim, evliliğe alışamadım derim. Ben bir şey derim, ben bir şey bulurum ama ben burada bugün bununla aynı odada kalmam.
Ha. Bir ayağın müştemilatta, bir ayağın köşkte olacak diyorsun. Yazık. Biz seninle böyle yol alamayız.
Ne yolu ya?
Ne yolu ya, sen hangi yoldan bahsediyorsun? Sen kendi namussuz oğlunun başını kurtarmak için beni Nedim'le evlendirdin. Sen daha hangi yoldan bahsediyorsun bana ya?
Sen hangi taraftasın Ceren? Ceren Karaçay? Karaçay soyadlı bir müştemilat dilberi misin? Yoksa Karaçay Köşkü'nün gelini misin? Bundan sonra nereye aitsin? Köşke mi? Müştemilata mı? Yatacağın yatak, kalacağın oda, oturacağın sofra da dahil. Nereye ait olduğunu sen seçeceksin. Aynı anda iki yerde birden olamazsın. Bir ayağın köşkte, bir ayağın müştemilatta olmaz. Sen Ceren Karaçay mısın? Hı? Bizden misin? Yoksa onlardan mısın?
Bizi yalnız bırak. Sen de üstünü değiştir.
Ne dedim?
Amcan böyle olsun istemedim. Ben böyle olsun hiç istemedim aslanım. Sana gerçek bir yol arkadaşı, hayat arkadaşı vermek istedim. Abimin hatırasına, emanetine yaraşır bir düğün, bir gelin olsun istedim. Damatlığını ben giydirecektim. Anlı şanlı bir düğün yapacaktım. Karaçayların yeğenine öyle bir gelin almışlar ki, iyiliği, merhameti gözlerinden belli desinler istedim. Sana baktığında sevgiden gözleri parlasın istedim. Amcan yine sana verdiği sözü yerine getiremedi.
Nedim, iyi misin? Nedim, Nedim beni duyuyor musun?
Duymuyor canım seni, duymuyor. Git dışarıda zırla.
Hiçbir yere gitmiyorum. Ben onun hemşiresiyim.
Ben de onun karısıyım. Biz de bugün evlendik. Aramızda bir hemşire olmayacak herhalde, değil mi?
Sen kimi kandırıyorsun be? Ondan iğreniyorsun. Yüzüne bile bakmaya tahammül edemiyorsun. Kaç milyona? En başından dediği gibi 5 verdi mi? Yoksa pazarlık yaptın mı? Hadi söyle. İndirim yaptın mı?
Bana bak, o ağzını topla.
Söyle hadi. Hadi söyle. Kaça gittin utanmadan, sıkılmadan söyle.
Defol odamdan, defol!
Odasıymış. Zavallı. Zavallısın sen. Kaç milyona? Bu yaptıkların kaç milyona değer? Kendine de, ona da. Bu yaptıklarının bir fiyatı var mı? Kalbinin bir fiyatı var mı?
Çık! Çık odamdan pislik, çık! Çık!
Sen onun yüzüne bakmaya bile tahammül edemiyorsun. Anlatacağım Agah Bey'e. Sırf engelli diye söylediğin iğrenç şeyleri tek tek anlatacağım.
Ben seninle aynı yatakta yatmam dedim. Sen de rüyanda görürsün benimle aynı yatakta yatmayı. Bundan sonra bu yatak benim. Senin yerinde burası. Anladın mı kocacık? Ceren Karaçay'ın ayaklarının dibinde yatacaksın.
Kızım. Kızım ben hala buradayım. Ben şu kapının önündeyim Ceren. Seni bekliyorum kızım. Ceren. Ne olur aç kapıyı. Kıyma kızım kendine. Kıyma yavrum kendine. Ben sana kıyamam kızım. Aç kapıyı gel kollarıma. Aç kapıyı gel kollarıma yavrum. Ay kızım, yavrum kıyma kendine annem. Ben sana kıyamam. Söz veriyorum ağzımı açmayacağım. Nasıl yaptın, neden yaptın demeyeceğim. Nasıl kıydın demeyeceğim. Ben sana kıyamam annem. Sen kendine kıysan ben sana kıyamam.
Ceren, kızım. Gel, gel annenin koynuna. Annen sarıp sarmalasın, saklasın seni. Annen koynuna alsın seni. Ben saklarım seni, kimselere vermem yavrum. Ceren ne olur kıyma kendine. Ne olur kıyma kendine. Aç kapıyı. Aç kapıyı Ceren. Kızım. Kızım. Kızım.
Hadi aşkım. Hadi sevgilim. Hadi bir tanem. Karının hatırı için. Bir kaşık daha hadi aşkım lütfen. Lütfen sevgilim bir kaşık daha al hadi aşkım. Ay. Ödümü patlattınız. Günaydınlar.
Beni gördü. Biliyordu. Size anlatacağımı biliyordu. Ya rol yapıyor. Ya seni yalancı.
Ne oluyor abla ya? Ne yalancısı, ne diyorsun sen? Niye sinirlisin sen bu kadar? Kocama kendim bakacağım dedim diye mi sinirlendin? Senden izinsiz kahvaltısını yaptırdım diye mi sinirlendin? Ne oluyor yine?
Yalan söylüyor Agah Bey. Numara yapıyor.
Ne oluyor ablacığım, ne oluyor? Sen niye bana böyle davranıyorsun ya?
Agah Bey, kanmayın bu nanköre. Bu sizi doldurmaya daha dün geceden kuruldu. Dün geceden koydu kafasına bu kara iftirayı. Bu küçükken de böyleydi. Evvel ezelden kardeşini kıskanırdı.
Babaanne.
Ben yaşlı başlı bir kadınım. Ha torun ha evlat. Birini öbüründen ayıracak değil. Ama doğruya doğru bende. Bu dün gece ant içti. Allem ederim, kallem ederim, ben bu işi bozarım dedi.
Yazık. Çok yazık.
Bu yalancının laflarına inanıp da daha mürvetini bile göremediğimiz gelininize kıymayın Agah Bey.
Tamam babaanneciğim tamam. Yapma böyle. Sabah sabah Agah babamı bunaltmayalım. Hem biz ablamla konuşur aramızda hallederiz. Ben senin neye sinirlendiğini anlayabiliyorum. Ben kocama kendim bakmak istiyorum diye sinirlendim.
Nedim'e hemşire hanım bakacak. Hemşire hanım, yeğenimi bahçeye çıkarın. Sen değil. Kahvaltısını yapmış. Hava alsın biraz.
Agah Bey, söylediklerimin hepsi kelimesi kelimesine.
Bak hala.
Hemşire hanım, dışarı. Siz de Şeniz. Kızla beni baş başa bırakın.
Tüh, yazıklar olsun. Yazıklar olsun senin gibi ablaya.
Keşke. Keşke ne hissettiğini anlayabilsem. Bütün bu olanların farkında mısın? Sana ne yaptıklarını, neler olduğunu farkında mısın?
Ayıp be, ayıp. Koca kadın. Utanmadan, sıkılmadan, yüzü kızarmadan yalan söylüyor. Git o kadına münasip bir dille söyle. O gelinin yediği haltları yüzlerine söylemiyorsam, bu evliliğe neden göz yumdum suratlarına çarpmıyorsam, anasını utandırmamak içindir. Evime adım attıkları gün tezgaha kurup konuşmalarımızı kayda alan kadına benim ne dünür olarak ne babaanne olarak hiçbir saygım yok. Benden dünürlük falan beklemesin o kadın.
Dünürlük bende Agah'cığım. Sen takılma bunlara. Yalnız benim aklım gelinin ablasıyla ilgili söylediklerine takıldı. Ufaklık cin gibi hemen çözmüş ablasını. Bence gelinimizin söylediklerini yabana atmayalım, kulağımızın bir kenarında dursun.
Yeğenim hemşire hanıma emanet Şeniz. O kadar.
Agah'cığım bence...
Ne diyorsam o.
Sen hemşireyi bırak, kızın ailesini organize et.
Nasıl?
Bu saatten sonra hizmetimizi gördürecek değiliz herhalde Şeniz. Bir şey düşün işte. Bak çocuk kızın arabasının etrafında dört dönüyor. Anasına da bu saatten sonra kirlileri toplatacak halimiz yok herhalde. Açtırma şimdi benim ağzımı. Ne biçim bir iş oldu zaten bu böyle.
Haklısın, bir nefes alamadık, atladık tabii bunu. Yakışık almaz, doğru.
Şeniz, ne bileyim ben. Kadınlar anlar işte. Bir şey yaparsın, ne bileyim şey et. Bir şey et işte. Şey ne şey oluyorsa öyle olsun.
Tamam, tamam Agah'cığım, ben şey ederim, sen takılma bunlara.
Nedim indirir misin Nurten abla? Su terapisine gelecekler. Biliyorsun değil mi? Seni onun eline bırakmayacağım. Ne onu ne de diğerini. Bir yolunu bulacağız. Sana söz veriyorum. Bu kabustan birlikte uyanacağız.
Cemre, telefonun kapalıymış kızım. Agah Bey merak ediyor. Nedim Bey'i sormak için arıyor. Ulaşamıyor adam sana.
Sonuçlar da ulaşamıyor.
Ne sonuçları, ne oluyor?
Birazcık daha. Hadi yutabilirsin. Birazcık daha hadi.
Çık dışarı, çık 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 çık. İşim var benim odamda, hadi.
Yemeğini yediriyorum.
Ne o? Bebek maması mı?
Agah babanın yanında da desene bunları.
Et et. Sen beni böyle tehdit etmeye devam et. Senin suyun iyice ısınıyor biliyorsun değil mi?
Kim kimin suyunu ısıtıyor? Orası hiç belli olmaz. İşlerim tıkırında, arkam sağlamda, sırtım yere gelmez dersin. Bir bakmışsın, düşmüşsün kendi ellerinle yaktığın cadı kazanın içinde fokur fokur kaynıyorsun.
Bak sen. Ya sen kimsin de benimle böyle havalı havalı konuşuyorsun? Sen benim evimde bana caka satamazsın. Hemşireliğini bil.
Senin evine. Zavallı.
Ha? Kıyafetlerim de geldi. Şimdi bunların hepsi teker teker askılarına asılacak. Etiketleri sökülecek. Dikkat edin, sakın kırıştırmayın.
Mikrop.
Sen de istersen burada kal, anneciğine yardım edersin.
Sen bu süslü püslü paketlerini bizi ezdiğini mi sanıyorsun? Bu süslü püslü paketlerini anneme taşıtınca bizi ezdiğini mi sanıyorsun?
Cemre sus. Aa, üzülme Cemre. Biraz giyeyim. Eskisin sıkılırsan veririm sana, sen de giyersin.
Al bak. Kırıştırmadan asıyorum.
Cemre yapma.
Asıyorum bak.
Kızım yapma.
Al. Al. Hı?
Manyak! Kıskanç manyak bırak!
Ha?
Bana bak!
Cemre dur.
Bunlardan birinde bir şey olsun elbise diye seni asarım ha!
Bak. Olmasın tabii ya. Bunlar senden daha değerli değil mi? Bunların hepsi senden daha değerli değil mi?
Cemre ver şunu.
Yırttı. Manyak elbisemi yırttı. Elbisemi yırttı. Seni var ya gebertirim ben, parçalarım seni ben. Duyuyor musun? Parçalarım seni ben.
Yeter artık durun.
Parçalarım seni.
Yeter yeter. Görmüyor musun kızım yapma. Kendinde değil o.
Neresi kendinde değil be? Neresi kendinde değil? Tepeden tırnağa kendinde. Baksana şuna.
Kıskanç.
Bu senin kızın işte anne. Yere çökmüş savaş ganimetleri toplayan senin kızın. Pis kıskanç. Otobüste yüzümüze yüzümüze ben mal olsaydım keşke diyen senin kızın.
Ne? Yeter be! Yeter! Ya söylediklerimi yaparsınız ya da söylediklerim size ağır geliyorsa çeker kapıyı gidersiniz. Ceren Hanım demeyen, diyemeyen çeker gider. Duydunuz mu? Çık şimdi dışarı.
Kızım şu çocuk olmasa, bu çocuk senin eline kalmasa, bu kapıyı başına yıkardım ama.
Çık dışarı.
Gel kızım, yürü, yürü hadi yürü. Sıkı sıkı sarıl. Sen parayla satılan her şeye layıksın çünkü.
Çık dışarı. Çıkın dışarı. Yoksa adamlarımı çağıracağım. Çıkın.
Sıkı sarıl onlara. Bu işin sonunda elinde bir tek onlar kalacak.
Akşam yemeği için seni tembihlemem gereken...
Neyi tembihleyeceksiniz? Kocasının suratına bakarken tiksintisini gizlemesini mi mesela?
Bak sen. Burada kimler varmış?
Ben hep buradayım. Sizin de, Ceren'in de beni buradan göndermeye gücünüz yetmedi. Yetmiyor, yetmeyecek.
Ne kadar güveniyorsun sen kendine? Bak sana söyleyeyim. Bu kadar özgüven de inat da iyi bir şey değil.
İnadım özgüvenimden değil, size güvenmediğimden. Size de, kardeşime de.
Bence sen kiminle konuştuğunu unutuyorsun. Karşında kardeşin yok senin. Dikkatli ol.
Kiminle konuştuğumu gayet iyi biliyorum.
Anlaşıldı. Agah seni uyarma vakti gelmiş.
Onları neden evlendirdiniz? Hesabınız ne?
Demek ben Nedim'le ilgili planlarım olduğu için kardeşini Nedim'le evlendirdim. Nasıl bir paranoya bu?
Bu gerçek.
Sen hangi cüretle benimle böyle konuşuyorsun?
Cüretkar olan ben değilim. Sizsiniz. Ona yaptığınız dünyanın en çirkin, en iğrenç cüretkarlığı.
Neden bahsediyorsun sen? Ha? Hasta filan mısın? Nedim'i de böyle mi doldurdun bana karşı?
Keşke. Keşke onu ben doldursaydım da bu yaşananlar gerçek olmasaydı.
Bu kadarı fazla. Sen benim kim olduğumu hala öğrenemedin. Ama bu gece öğreneceksin.
Ben senin kim olduğunu öğrendim. Sen canavarsın. Oğlun değil. Evet sen. Canavar olan sensin Şeniz Hanım. Onlara ne yaptığını biliyorum. Nedim'e de, kendi öz oğluna da ne yaptığını biliyorum. Senin hikayeni öğrendim Şeniz Hanım.